Mutluyum, huzurluyum. Kızgınım, kırgınım.
Aşığım.
Aşığım. Çok güzel bir yerdeyiz. Keşke bütün bu olanlar olmasaydı da yine burada olabilseydik. Keşke kendimi bırakabilseydim tamamen.
Zamanı gelince bırakacaksın Feriha. İstediğin kadar zamanımız var. Buradan her şeyi yoluna koymuş olarak döneceğiz.
Buna inanıyor musun gerçekten? Yani halimize bak. Olay gazetelere düşmüş. Babamlar ne halde bilmiyorum. Seslerini duymaya bile gücüm yok.
Geri döndüğümüzde her şey bambaşka olacak. Aramıza giren korkuları, öfkeyi, nefreti yenecek gücümüz olacak. Biz inanırsak onlar da inanır. Güven bana.
Maşallah güzel kızıma. Elinde bayağı yatkınmış.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor. Bak sevdiceğin seni aç bırakmayacak. Al sen bu kızı al.
E bakma öyle ama yapamıyorum.
Bir bakayım tadı nasıl olmuş.
Ya hamur canım, neyin tadına bakacaksın? Aa! Ya Güzel teyze bir şey söyle, bozuyor.
Seni gidi Ruhi Bey kılıklı seni.
Ya bırakır mısın?
<laughs> Ah gençlik ah. Nazı da başka güzel, cilvesi de. He, kaç sene oldu Ruhi Bey?
Tam 55 yıl.
Ya.
55 yıl bir ömür.
Bir ömür. 55 yıl. İki yürekte tek bir ömür.
Siz bakmayın onun böyle süslü laflarına. Gençliğinde az çapkın değildi. Az tepemin tasını attırmadı benim.
Bakmayın sizin ona öyle demesine. Zamanında az mı koşturdu beni peşinden?
İlahi Ruhi Bey. <laughs>
Çok mutlu görünüyorsunuz.
Ah güzel kızım. Mutluluk. Sevdanın yanında mutluluğun lafı mı olur? Mutlu da etse, mutsuz da etse ille de yar, yar, yar.
İlle de yar, yar. Gönlümdeki yaram, yaramdaki merhem, ille de yaren, ille de Gülizar.
Ay. İlahi Ruhi Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.